Her ortama takılırsın, bekle bunun aşkın. Alemlerde sen oradasın, eğne ayaksın. Varlara gülüm barlara, düşme sakın darlara. Düşenin dostu olmaz, sana sakın darılma. Varlara gülüm barlara, düşme sakın darlara. Düşenin dostu olmaz, sana sakın darılma.
Evet. Evet, yeter. Evet, yeter, yeterlidir. Şimdi bir halay alacağız. Böyle güzel bir halay alalım. Oturan değerli misafirlerimizi, saygıdeğer büyüklerimizi bir halaya kaldıralım. Yalnız biz halaya kaldırmadan önce bu ortayı bir boşaltalım. Çocukları da oradan kaldıralım. Düğün başkanından bizim yakışıklı savunucu da bir buraya alalım. Değerli düğün başkanımız ve yakışıklı savunucu buraya alıyoruz ve orada geçeceğiz. Hadi bakalım. Abi öyle yok bedava yapıp götürme. Kurban olayım size. Hadi bakalım. Abi çalıyoruz bak.